Bugün Türkiye'nin en soğuk yeri Gemerek olarak söylenmiş, eksi on dört derece olarak belirlenmiş. Biz, bizim için pek soğuk değil. Bundan önce eksi yirmi dört, eksi yirmi beş dereceleri de gördük. Onun için pek şey olmadı bize, soğuk olmadı.
Dün gece eksi on dört derece ile Türkiye'nin en soğuk yeri Gemerek olmuş. Ama biz farkında değiliz. Çünkü biz her zaman soğuğun içerisinde olduğumuz için daha soğuklara da alışığız.